Araları tam kapatmadığı için fırçaya dönüş yaptım en son. Bu çukurlara girmiyor rulo. O yüzden öyle.
Suladım ben.
Bu lastikleri daha önce beyaza boyamıştım. Şimdi pembeye boyuyorum. Daha güzel bir ton. Evet, bir kat daha boyamam lazım bunu. Karıncalar elime çıktılar. Şimdi bu taşları boyayıp buraya sebze ekmek için bir alan çevireceğim taşlarla. Şöyle kuş bakışı bahçemi göstereyim, yaptıklarımı. Yavaş yavaş bahçeyi düzenlemeye çalışıyorum. Şuradaki kayısı ağacım çiçek açmış, görüyorsunuz.
Bu çınar ağacım. Şu karşı taraftan zeytinin, şu elektrik direğinin yanından taşıdım daha doğrusu. Bir asma fidelemiştim. 7 veren. Neredeyse yılda 3 kere üzüm veriyor. Çam ağacım. Maşallah çok gelişti, güzel oldu. Onun yanındaki urum dutu diyorlar. Kırmızı bir dut. Ekşi böyle mayhoş, yarı tatlı bir dut. Ve yine çınar ağacım, sevgili çınar ağacım. Gözüm gibi bakıyorum. İnşallah bir iki seneye dalına salıncak kuracak kadar olur. Şöyle size gösterebilsem, yan tarafta hibiskusum çiçek açmış görünüyor mu bilmiyorum yan çevirdiğim için. Taşları boyamaya başladım. Şöyle yaklaştırayım. Bakın rengarenk. Lastiği boyuyorum. Diğer lastiğimi işte rengarenk boyayacağım inşallah. Çevremi güzelleştirmeye çalışıyorum. Çok güneş var, tam net görünüyor mu bilmiyorum ama. Bunlar da çoban köpekleri. Şöyle ekranı büyütmüşüm. Bunları da göstereyim. Bunlar güneş enerjisiyle çalışıyorlar. Güneşte şarj oluyorlar. O yüzden güneşe bıraktım. Son kalan taşlar. Evet, projeler devam ediyor. Durmak yok. Lastikleri boyadım, bitirdim. Kenar taşlarını da boyadım. Bayram şekeri gibi oldu rengarenk. Lastiği boyadım.
Yavaş yavaş ilerliyoruz işte. Şu köşedeki küçük kulübemiz de bitse çok çirkin. Şu an ucube gibi duruyor orada. Bunları da boyadım. Bu köşeye dizeceğim şimdi. İnşallah bir vakit bulsam. Buraya küçük bir bostan ekeceğim. Evet. Sebzelikte yeşeren soğanları ektim. Çimlendi bakın. Taşları yine boyadım. Bir yandan da ilaç yapıyorum. Maviye boyadım. Evet, bütün taşları boyadım. Bu da şeker pembesi, pembiş. Bir türlü tamamlanamayan su kuyum. Bu armut ağacı. Dibine yine çiçek ektim ama tabii ben burada olmayınca, devamlı sulanamayınca kurumuştu. Şimdi tekrar tekrar bakın. Bakın. Yeniden yeşerdi. Kiremit tuğla yetmediği için böyle bir şey düşündüm, orada kulübeden artan briketlerden içlerine çiçek ekeceğim. Bunları boyadım. Bu da boyandı. Ayla.